Cümleten Selamün Aleyküm arkadaşlar. Bugün tek yapacağımız şey ya da yapmamız gereken şey, geçmişte bizler için canını ortaya koyan, bizler için cephede, cephe gerisinde, gerek masada gerekse dediğimiz gibi cephede savaşan abilerimiz, kardeşlerimiz, ablalarımız, dedelerimiz için dua etmemiz gereken bir gün. Dediğim gibi normalde video çekmeyecektik fakat şöyle bir şey yapalım dedik. Biz zaten bir önceki videomuzda yaptığımız metalleri biliyorsunuz ki dağıtacaktık emekçilere. Madem dağıtacağız dedik, hani bu kadar güzel ve bu kadar anlamlı bir günde yapalım bunu. Hem de bir video çıkartalım dedik. Zaten video yapacaktık fakat işte dediğim gibi hani böyle güzel ve anlamlı bir günde yapmak istedik. Şimdi gördüğümüz üzere buradaki metallerimiz var ve bu metalleri birilerine dağıtacağız. Şöyle sarı bire baktığım zaman, yani burada genelde herkes 300 fakat şurada bir çar gördüm, şeytan diyor. Üst. Yeni efsunlanmış ilk verilen eşyalar var. Şöyle yapalım. Şunları atayım. Kaç tane verelim? Dur bakalım. Bir kitap sayısı açayım. Kitap sayfası. Bakalım 1'den 9'a kadar kaç çıkarsa o kadar verelim. 0 çıktı. Yani ama onu 10 olarak baz alabiliriz. Buradan 10 parça metal vereyim. Şöyle 3, 4 ve şöyle de 5. Okey. Biraz daha bakalım. Şurada bir kardeşimiz daha var. Sanırsam bu da emekçi. Şöyle bir dur. Şurayı bir açalım. 2 çıktı. En alttan şurayı verelim. Burada başka kimse var mı? Burada başka kimse maalesef yok. Işınlanma yüzümüz nerede? Kırmızı 1'e geçelim.
Kırmızı bir de devam edelim. Geçen sene, yani bundan tam bir sene önceki çektiğimiz videoda da yine bu şekilde bir dağıtım videosu gerçekleştirmiştik. Yani arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii biz de isteriz burada milyonlarca suyu dağıtmayı, fakat ama dur, kırmızı bir de bir bakalım biyolog kenarında acaba biri var mı? Çünkü genelde bu birinci köyde ya da ikinci köylerde biyolog kenarında oluyor emekçiler. Bakalım. Acaba buranın biyoloğunda şu an herhangi biri var mı? Ve var. Gökçen. Üstüne bakalım, acaba eşyalarında herhangi bir şey yok. Sadece küpede bir efsun. Yine aynı dediğimizi yapalım. Bakalım acaba bu sefer kaç gelecek? 0 gelirse yine 10 olarak baz alacağız ve vereceğiz. Ve maalesef yani yine 0 geldi. Böyle giderse hani bizim amacımız şu: daha fazla kişiye verelim. O yüzden hani işin açıkçası ben 0 gelmesini vesaire istemiyorum. Çünkü ne kadar sayı düşük gelirse o kadar fazla kişiye verebiliriz ve hani fazla kişiye ulaşırız. Şöyle şunu atalım, bunu atalım. Dur, 10 oldu bura. Şu kaskı da verelim. Şimdi buradan nereye geçelim? Buradan şöyle videoyu durdurmuşuz. Bu hiç iyi olmadı. Şöyle şeytan kulesine geldik. Burada bir arkadaşımız var. Bakalım, yani bu adam emekçi belli. Yani emekçi olmasa işte. Yani 300 level bir insanın bu hareketi yapması bence doğru bir şey değil. Hani ben bu tür konularda özellikle dikkat ediyorum hani yapmamaya, ama yani hoş bir şey değil ya. Kendilerini kandırıyorlar ama bence yanlış yapıyorlar. Şunu böleyim 3'e. Şunu da 2 ayır. Bir 2 daha ayır buradan. Şuradan da 1 ayırdık mı tamam. Şimdi şu kardeşimize ben bir ikili vereyim. Acaba alacak mı? Yani almadı. Sağlık olsun. Şu kardeşimize verelim. O da mı almadı? Aynen, o da almadı. Muhtemelen AFK'lardır diye tahmin ediyorum. Santos ordusunda. Yani bu aldı mı? Bakayım 2, 4, 6, 8, 10. Bu da almadı. Ve mesaj attı. Sen al kardeşim.
İşte şimdi böyle de bir husus var. Gördüğünüz üzere adama biz hani bir nacizane ufak veya büyük fark etmez hediye verelim. Adam geldi bizi kesti. Ben bu ismi hatırlıyorum bir yerden. Bu arada klavyem kafayı yedi. Buradan nereye geçelim? Yüzüğümüz neredeydi? Ben her defasında bunu kaybediyorum. Sürgün mağarası, buz zindanı sonu. Genelde orada görev yapan yine emekçiler oluyor. Bakalım orada kimse var mı? Varsa zaten direkt bu bölgede oluyorlar. Ama kimse yok galiba. Aynen, kimse yok. Fazla da CH atamıyorum çünkü şu an videoyu çektiğimiz yerde internet sıkıntımız var. Bu yüzden sorun çıkartabiliyor. Mavi bayrak ikinci köye geçeyim. Orada yine metin kesenler oluyor. Onlara bakalım biraz. Acaba oradan bir iki kişi var mıdır diye düşünüyorum. Ya 300 level. Bak özellikle söylüyorum buradan, şayet ki bu kişiler bu videoya denk gelirse. 300 level hesaplar neye hizmet? Yani hangi mantıkla düşük level adamlara dalıyor? Ben bunu hala çözebilmiş değilim. Çünkü bir 300 levelin rakibi başka bir 300 level olabilir. Haricinde 6 kesinlikle olamaz. 160 level, 250 level, 255, 275 level bir karakter hiçbir şekilde 300 levelin rakibi olamaz. Ama maalesef ki bazı zihniyetteki kardeşlerimiz halen ama halen inatla düşük levelleri kesmek için uğraşıyor. Bence yanlış yapıyorlar. Şurada şöyle birini buldum. Aynen birini buldum. Evet. Fazla da uzatmadan şöyle bir şöyle 4, şöyle 5, şöyle 6 verelim bunu da. Şöyle 2 daha verelim. Şunları da verelim. Bu arada az önceki arkadaş almamış. Şunları da attık. Al kardeşim. Bunları da sahiplerine teslim ettiğimize göre bugünkü videomuz bu kadardı. 18 Mart Türk tarihi için cidden bugüne kadar çok önemli bir gündü. Bugünden sonra da öyle olacak. Rabbim Bizler için orada çarpışan herkesten razı olsun. Onları Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin. Bugünlük bizden bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bugün akşam saat 8'de birkaç arkadaşımız gelecekti. Onlar da geldi. Onlarla birlikte güzel bir vakit geçirdik. Gelebilene teşekkür ederim. Gelemeyene de teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hayırlı geceler. Allah'a emanet olun.